Dobrodošli na moj YouTube kanal.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Sırpça bir giriş yapmak istedim kusura bakmayın.
Şimdi bugün e, Belgrad'dan aldığımız abur cuburları deneyeceğiz. Ama orada böyle Kore abur cuburları satan bir yer de vardı. Mert çok e, meraklı olduğu için onlardan da aldık.
Aynen.
Şimdi onları deneyeceğiz. İlk
Aşkım başla. Seç.
Gamze mi seçsin? Tamam al.
Merak ettiğim buydu.
Onu istiyordu zaten o.
Evet. Açıyorum.
Ama bir tanıt neli ne?
E, bilmiyoruz ki
Bir bakalım.
Bilmiyoruz ki yabancı
Korece yazıyor.
Benim biraz Korecem var.
yazıyor.
Ha.
Yazıyorum zaten Black Sugar diye.
Aynen.
Wow.
Bu Kore'ydi bu arada ben almıştım.
Açayım aşkım sana.
Dur herkes aynı anda tatsın.
He. Tamam ben ilk ben ilk.
Ah! Ben valla kusacağım kusacağım bu.
Koku iyi.
Ya herkes aynı anda tatsın dedik be kardeşim.
Bir şey kokmuyor.
Yemiş bile ya.
Aşkım aç geldiğimizi belli et. Ama bunların cipsi çok sert. Orada da yemiştim ben.
Ya çok kötü kokuyor ya.
Çok sert ya.
Şekerli ekmek gibi bir şey ya.
Tatlı bir cips.
Yediklerinizi verin de biz de bakalım ya ufaktan.
Ha, aa.
Oğlum hep size kalacak zaten en son.
Ufaktan.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir haftalık erzak var. Tamam kardeşim.
Ya Ben beğenmedim. Böyle şeyleri beğenmiyorum ya.
Puanlaya puanlaya gidelim. 10 üzerinden dayı.
3.
Oo.
10 üzerinden yine bir beşi falan var ya arada.
Aşkım.
3.
Kötü değil mi? İki diyor Berk.
Bu ne oğlum?
Çok şekerli. Tadı tadı çok şekerli.
Mert seç hadi sen seç.
Ey Kim Jong-un. <laughs> Bir ya bir. Çok kötü.
Tereyağı tadı geliyor ya.
Evet işte. Ee, tereyağından hiç hoşlanmam.
Ve çok sert.
Kötü.
Çok sert.
Bu arada arkadaşlar burnum nasıl olmuş?
Abla sen seç.
Seç aşkım hadi.
Ben mi? E Ben şunları merak ettim. Bundan iki tane almışız.
Onun ne olduğunu anlamadım ben.
İkisini de deneyelim bence. İki tane var. Biri çerili, biri de normal orijinalmiş. Bunlar bu arada Belgrad'dan, yani Belgrad'ın abur cuburları. Evet, birini siz açın, birini biz açalım.
Aa, neymiş bu?
Ne? Onu da bilmiyoruz.
Sırpça yazıyor.
Aa şeker.
Aa, şeker sırp.
Ben bunu fare zehri sanmıştım.
Patlamalık bir şey olmasın ya.
Yemin ederim.
Patlamayalım burada. Aa bu yenmez.
Naneli kokuyor.
Aa ağzım yandı.
Bunu ben bitene kadar video biter. Na şeker tıraş. Enişte mi?
Ağzımda.
Kaç veriyorsun? Ama iyi iyi.
Ya aynı bizim şey gibi işte Mentoslar gibi.
Evet, evet, evet.
Mentos gibi.
Kaç veriyorsunuz dayı? Puanlamayı yapalım.
Yani normal bir şeker. Oh.
İki.
Şu çok kötü. İki.
Ben aramam yani bunu.
Normal bir şeker işte ya.
Ya ben naneyle pek aram yok.
Tamam Mert seç.
Ben içeyim.
Ben de çektim.
Bir veriyorum ben. Sweet rice drink e, tatlı pirinç içeceği.
Kore yine.
Aynen bu da Kore'den bağlanıyor videoya.
Leş ya. Vallahi leş leş. Bak.
Kokusu yok.
Öf.
Çiğin değil mi?
Kore Kore.
Kore, Kore işte.
Onun.
Iy, tamam yeter be.
Abi
Ben bir yudum alacağım.
Tamam ya.
eş eş içeceğiz.
Tamam.
Bitecek bardaklar. Çek karıcığım bakayım sen bir.
Ay kokusu var var. Ee, ben bunu içemem dur.
İçsene.
Gamze bir...
İçeceğim baboş.
Sen bir iç.
Pirinci ıslatmışsın tadı var.
Ay.
E pirinçli ya da.
Aa, e, neydi o?
Belki de pilav yapacak pirinci ıslıyor. At, atı atmıyor suyu.
Şey gibi şey videoları var ya cilt bakımımı yiyorum.
Ben cilt bakımımı yiyorum.
Pirinçli şeyler yapıyor ya onlar.
Ya birinin cilt bakımıysa bu.
Islatılmış.
Ya öyle değil.
Abi 100 kere Kore'ye gitsem yüzünde de içmem bunu ben.
Ya o kadar yoğun tadı yok.
Çek şunu.
Pirinç tadı geliyor direkt.
Tıraş.
Sıfır ya.
Evet güzel değil.
İçmem ben bunu.
Enişte kaç?
Sıfır.
Ben gene bir emek var ortada.
Yes.
O yüzden bir veriyorum.
Ben.
Aşkım çek.
Ben de.
Ama seç.
Ya ben de şunu seçeyim ya bunu merak ettim.
Kayısılı mochi. O da Kore.
Ananas lan. Yok şey
Şey mangoymuş.
Evet ana mango.
mango mango.
Abi bilmiyorlar ki bilmiyorlar.
Soğan
Ha üç tane var.
Şundan
Şundan
arkasına kan
iç.
bir için de ölün. Aa o ne be?
İki paket
Abi dolandırıldık mı?
Küçücük. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Dört dört.
Kore'de şöyle bir şey, bir kural yok mu?
Paketin üstünde aynı boyutta.
Paketin üstünde neyse aynı bo- boyutta olması gerekiyor.
Aynı boyutta zaten.
Şimdi deneyeceğiz.
Bravo.
Aynı
İçinden alır mısın?
Dur oğlum alacağım.
boyutta mı?
Aa dokusu iyi. Benlik bu ya.
Abi görseldekiyle aynı olması mı lazım?
Aa.
Evet, kural.
Onlarda kural Asya'da.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim.
Yiyorsan tabii.
Bu mu?
Mandalina.
Unlu jelibon. O iyi lan bu. Bu yenir. İçi şöyle.
İçi dolgulu var. Dolgusu var.
İçinde krema gibi bir şey var.
Ya kötü ya.
Tabii böyle.
Ben sevmiyorum abi abur.
Ben bunu beğendim.
Arkadaşlar bu arada ben o Sırpların domuzlarından domuz gribi oldum. Yemedim ama oldum.
Domuz. <laughs> Ben buna vereceğim puan ya. 8 veriyorum buna. Ben bunu yerim yani.
Ben de bir
Jelibon gibi bir şey ya. Onların
Aynen.
altı veriyorum
jelibonu.
Ben de arayıp da yemem yani.
ya altı.
5 ya da 6 falandır.
Hadi bakalım arayıp da yiyeceğiniz ne çıkacak bunların içinden.
Ben mi seçiyorum?
Evet.
Bunun şeysi var.
Pembe cips alabilir miyim?
Sweet chili.
Garanti bir şey yiyeceksin yani.
Bu garanti bu.
Bildiğimiz markadan gidelim.
Bu her zaman akar. Doritos.
Türkiye'de yokmuş bu simit. Çiğ.
Evet bu pembe yok.
Ben de hiç sevmem öyle sosları ya.
Ya ben olup olmadığından çok emin değilim. Sert. Aa iyi. Net iyi.
Ben yerim bunu.
İyi iyi iyi.
Sos, Oğuz'un yediği sostan değil mi o?
Güzel güzel.
Hı.
Ya bir anın yanına gider bu.
Aa, hiçbir şey beğenmiyorum ya.
Çok bu iyi iyi.
Bence güzel.
Güzel güzel.
Enişte iki tane yedim bana da ver bir tane.
Ben sosu sevmiyorum ama on.
Üç tane yiyor.
Yenilir.
Üç tane benim iki tane var.
Ya anasını be. Gözü var ya.
Mochiyi birazdan yeriz abi diyordunuz.
Kore.
Deniz tuzlu.
Ananı satayım. Bu yosunlu mosunlu bir şey ya.
Ben aldım onu. Yosun da vardı da yemezsiniz diye almadım.
E zaten hangisini yiyoruz ki?
Diyorsun keşke alsaydın abi ya.
Yani hepsi yenir şu ana kadar ki.
Abo, Kara Fatma.
Tövbe de.
Yosun.
Koku yok gene.
Bazıları bunu yemiyor.
Bu ne lan dışında köpük bu bildiğin ya.
Bu ne?
Kurtlanmış ne köpüğü.
İçindeki yosun.
Abi yemeyelim bunu.
Galiba.
Evet.
Bence o şey sarıyorlar ya hani şeye.
Evet.
Tamam
O değil mi?
Tamam o o.
ondan zaten de yemeyelim
Hadi bakalım
O siyah şey.
bence.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ver bana da bana da.
Gözüm çok pis boğazlısın.
Hadi.
Aynen o. O o o o o.
Sushi bildiğin.
Hepsini yiyeceksiniz. Hepsini ben yedim.
Aa!
Nedir o?
Sushi tadı var.
Mısır cipsi.
Hayır be ne mısır cipsi. Hepsini at bakayım ağzına mısır cipsimi.
Sushi tadı var.
Mısır.
Ay.
Ama ben belki ağzımın tadı yok ondandır.
Ay sonradan çok kötü geldi.
Halal ürünlerle devam edeceğim. Ee, Müslüman olduğum için.
Ben sushi
Ben sıfır verdim.
Hadi bakalım bunu yiyin bakalım.
sevmiyorum çünkü.
Bu arada bu şey Belgrad'la ilgili <laughs> söylemek istedim.
Bunu yiyoruz. Lanet bir yer. O TikTok'taki yazanlar falan var ya abartı.
Hikaye ya evet.
Ucuz.
Özellikle abarttıkları tatlı.
Aynen ya. Şinit var Moskova şinit yüzüne bakmam ya.
Abi en iyi tatlı Princess Puff'tı. Üç kere falan yedim.
Aa o iyiydi o iyiydi.
Kutu kutu aldık.
Evet. Efsaneydi. Bence tarihi yer olarak da çok iyi ama soğuk.
Aşkım dur niye yiyorsun? Sen aşk gelmişsin hakikaten. Sırbistan gidilecek yer değil babuş.
Hakikaten.
Gitmeyin. Ha, günde 5 paket yerim yani öyle bir acı.
Soslu fıstık gibi bir şey.
Aynen.
Oo.
Ben bir içecek seçeyim de ağzımız tatlansın.
Aynen aynen. Ya hep işin garantide ya. Hep garantidesin ya. Gördün orada mangoyu.
Bu da Türkiye'nin Nestle'si galiba. Baksanıza.
Türk onların nesnesi yani.
Onların Nestle'si evet.
E bir bakacağım onun matematiğine ben birazdan.
Hadi getirin de koyayım size.
Bana bir tık fazla koysana mangodan.
Ay!
O ne lan?
Mix.
Abi.
Ay ben bunu...
%100
Çok koyu.
Lapa bu ya.
veganmış. %100 meyveymiş direkt.
E ben bunu içemem ki.
Meyve püresi oluyor bence. O zaman zaten bunu böyle çekeceğim.
Kusmuk ki bu.
Çocuk
Aynen çekeceğim.
Çek abi.
maması gibi.
Ben sizin adınıza çekeyim.
Ben onun ağzından bir şey içmem.
Ben çekerim seni.
Tamam sen iç. Siz için ben hepin, en son hepinizin ağzından içerim.
Yok sen çekme.
Ya ben onun ağzından içemem.
Tamam hadi çek.
İç be iç iç.
Meyve püresi gibi şey ya Ufuk Ali'nin yediği şey.
Pelte gibi bir şey.
Aynı Ufuk Eylül mamasının tadı. Kavanoz maması.
Sen de iç aşkım.
Dün konuştuğumuz o şey.
Yemin ederim.
Abi ben ona kafa atarım iyidir o ya.
Hayır ya Ufuk Ali'nin maması.
Zehirleniriz baksana bundan
Bu çok iyidir. İç iç.
Aynen Ufuk Ali'ye yedirdiğimiz şeylerden.
Aynısı.
Aynen o.
En kötü olmuş bak.
Ben bir şöyle onun bir matematiğine
Eyvah.
Gırtlak.
istisnasız her gün olsa içerim yani. Vitamin deposu ol.
Sıfır ya.
Nasıl abartıyor ya.
Ne sıfırı aşkım be.
Yedi zehirleneceğim.
Bir o zaman ya benim yiyeceğim damak tadıma göre puan veriyorum.
Neden zehirleneyim ya meyve? Kaç verdin?
Bir.
Senin utanman arlanman yok.
Kötü bence.
Ben 7-8 veriyorum ya.
Şimdi ben 10 katkısız olduğu için, doğal meyve olduğu için ona ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Ne yapıyorsun? O kadar doğal besleniyor ki buna 10 verdi.
Ben
Hayır ama sebeplerim var.
Okey.
Aşkım sen?
Altı.
Hadi Gamze.
Şunu deneyelim.
Bir bakalım neymiş kameraya bir gösterelim.
Cips gibi herhalde.
Sırp herhalde.
Krakerdir bence o. Susam yazıyor çünkü.
Buyurun.
Bu iyidir abi. Bunu hemen tereddütsüz atıyorum ağzıma.
Bayat kokuyor.
Ha, tadı yok ki.
Ay
Şey gibi galeta gibi ya.
Kraker.
Galeta mı? Ne onun?
Ee, şey, çubuk kraker.
kırılmıyor ki.
Galeta gibi bir şey.
4.
Kaç?
Dört.
Kaç?
Sekiz.
Ya abarttın ya.
E, yerim.
Badık.
Ben ona puan vermek istemiyorum ya.
Her yer domuz.
Tamam.
Olsa da olur, olmasa da olur.
Hadi aşkım seç.
Ben mi seçeceğim?
Aynen.
Arkadaşlar ben KitKat yesem ayıp olur mu?
Aç aç yiyelim birer tane iyi olur.
Portakallı ve Çilekli KitKatlarımız var.
Ben
Bunlar Türkiye'de yok.
emin miyiz olmadığını?
Ev, çok eminiz.
Bunlar da Kore. Aa bu ne ya?
Kore değil.
Kore abla.
Ha evet Kore. Ben portakallı yiyeceğim. Bunu biz yemiştik bu arada şey e, şeyde aç kaldık ya.
Aa görüntü iyi.
Otelde yedim ben biraz.
Gece.
Abi sabah kahvaltıdan sonra çayın yanında bunun var ya ne yaparım biliyor musun?
Ne yaparsın?
Belini kırarım bunu. Güzel bu bayağı iyi. Evet. Kivili e, neymiş? İngilizce'de bir şey yazmıyor, Türkçe'de bir şey yazmıyor. Türkçe zaten yazmıyor, İngilizce'de hiçbir şey yok. Burada da yok. <clears throat> Ha, böyle bir dalga dümen bu. He. Şöyle çi- kivi tohumları.
O ne?
Altında da kivi var. Fişini sökmemişiz.
Jöle gibi bir şey.
Aynen jöle gibi bir şey.
Şöyle yapacaklar. Neyse yapmayayım ayıp olur.
Ne yapacaktın? İçine mi çekecektin hepsini? Ben yapayım.
Şeyde bir tane adam var ya.
Hayır.
Ya abi hayır dedim ufacık kaldım. He, ara başını.
Evet.
Enişte al. Ha dur.
Ye.
Aşıma. Ben tek atacağım buna. Severim jöleyi. Abi bu iyi değildir ya.
Güzel güzel. 10. Bana 10 puanı kaptı.
10 mu?
Evet.
Ben şöyle dibinde de bir şeyler var. Onları da almam lazım.
Ya anasını.
Bittik ya vallahi.
Bir tam anlayamadım. Bir daha bir bakayım.
Aa altında da ne var?
Altında kivi parçaları var galiba.
Kivisi var.
Sesi duyabiliyor musunuz?
Maalesef.
Hapur hupur.
Bu iyi.
Onu seçiyorum.
O ne dayı kraker.
Alex.
İlyas Yediç, Alex düzeltti. Sol ayak. Sert vurdu ve gol!
Sırp abur cuburu. Çörek otlu galiba.
Chia tohumlu.
O da olur.
Abi bunu yiyen gitse sağlıklı yaşasın.
Yok ya.
Bak şu çok meşhur orada. Aşırı meşhur. Her mağazada, her büfede, her yerde var. Hemen açıyorum onu.
Neydi o abi?
Bu peanut, yer fıstıklı. Ee, aynen yer fıstıklı çok şey var.
Pinatlı çok şey var gerçekten yer fıstıklı.
Cheetos yeşil.
Bu bizim Cheetos yeşili gibi bakayım. Şöyle bir, bir avuç almam lazım bundan.
Evet. Ben de alırken öyle düşündüm bu arada.
Bundan soyulmamış patatese benziyor.
Ama sen niye her şey hayvan ki? Bizim Cheetos.
Aa. İyi.
Ver bakayım bana da.
10.
Aynen 10.
E, jöleyi kiviyi puanlamadık. 10. Hemen 10 verdim.
Kivi ben 11 verdim.
Farkı ne Türkiye'dekinin?
Aynısı.
Domuz yağı var.
Biraz daha yoğun.
Ne?
Okey.
Domuz yağı varmış.
Şaka yapıyorum şaka.
Yok be domuz yağı olur mu? Baksana ayçiçek var burada.
Ha tamam.
Önde de
Dini açıdan değil ama benim aşırı midemi bulandırıyor domuz.
Önünde de pork mu var?
porklu. Ne var dayı? Aşkım senin ben sıranı aldım az önce sen seç.
Şu yeşili içelim.
Bu mu?
Evet.
Ay gene inşallah ezme değildir ya.
Değil değil o su.
Aynen üzümlü.
Değil su.
Su mu o?
Evet.
Şundan işte ilk içtiğimiz
Yeşil üzümlü bir şey.
Ha, o iyi.
vardı ya pirinçli.
Şunu doldur bacım.
Ana.
Iy, ben bunu hayal... Yumurta akımı lan o.
Size biraz kıvamlı geldi.
Abi ben bunu içme.
Tamam yeter yeter.
Sen suyundan iç peltesini ben yiyeyim. İçeceksin abi.
Güzel güzel. Kötü bir şey değil aşkım iç.
Ben bundan içeceğim peltesi de gelsin.
Çok tatlı.
Yumurta akı hissiyatı verdi.
Bu çok iyi ya.
Bunları imha edin ya.
Bu arada bunun içindeki büyük ihtimal jel falan değil. Hani böyle üzümün kabuğunu soyarsın da yumuşacık oluyor.
İçi içi.
Bu o işte.
Aa.
Bu direkt içi. Çok iyi lan bu.
Sıra bende. Ben bu karıncalı cipsi
Puan vermedin.
10.
8.
Yedi.
Ben 12 veriyorum. Çok iyiydi.
Yani içindekilerde karınca yazıyordu. E bunu yine biz otelde aç kaldığımız için belki doyarız diye yedik. <laughs> Ama le- rezaletti. Bir daha tatacağım. Gerçi ben tatmadım.
Ee, Ben tadına baktım çok kötü.
Oğuzhan'ı kusturdum içinde
Çok sert.
Çok sert ya.
karınca var diye. Al.
Bildiğin makarna, kuru makarna ya bildiğin.
Evet.
Harbi mi?
Zaten şekli de öyle.
Abi, Yiyin.
Çok sert ya. Aşırı tıraş.
Karınca olunca ne oldu? Korktun.
Yani
Karıncayı canlı yerim burada. Hiç iyi değil. Alın bu sizin olsun. O ne?
Karınca mı yedik biz şimdi?
Tiramisu var. Bundan iyi.
Evet, maçı şimdi keyfimizi yerine getirecek.
Mangolu daha iyi.
Ben tiramisu da hiç sevmem ha.
Ya bu çok kötü ya.
Ben de sevmem.
Ayşem'i seçer misin?
Bu üç tane karışık cips.
Bizim çerez de gibi.
Mix.
Aynen. Bu çerezanın var ya kokteyl. Onun gibi.
Evet.
Aa ben en büyüğünü yiyeyim. <laughs> Oo peynirli peynirli.
Ben de şundan yiyeyim. Aa bizim şeyler gibi.
Yok ya kötü.
Kötü mü?
Kötü.
Tıraş.
Baya.
Evet biraz bayat tadı var.
Aa, bu taze.
Aa, peynirli çok baya. Hemen size ben size şuradan bir ürün seçeyim şöyle taze. Chicken Drums Mix. Geliyor gene bir tıraş.
Ay, kötüymüş galiba.
Tavuk butu şeklinde cips. Tadı da benziyorsa iyi bu.
Tavuk tadı mı?
Neyin tadı ya?
Güzel.
İyi bu iyi bu.
Kızarmış piliç tadı mı?
Abi kızarmış pilice
Oo bu iyi bu iyi bu iyi.
Ta- tavuk bulyon tadı var.
benzemiyor ki.
Bu iyi bu iyi bu iyi.
Güzel bu.
Yani sizin yerinizde olacağım var ya bunun akşam ne yaparım film izlerken.
Aa, evet tavuk bulyon gerçekten.
Güzel.
güzel bir film bulalım.
İçecek.
Enerji içeceği bu. Kore mi lan bu?
Ya ben enerji içeceği içemiyorum ki.
Bu Kore mi lan?
Bir fırta al aşkım bir fırta.
Kalbe zararlı ya.
Ne Spa Baiti diyor. Aa yok bu Sırp.
Ay, çok kötü kokuyor ya.
Sırp enerji içeceği bu. Çekiyorum. Bu çok kötü ya. Bunu ben beğenmiyorum.
Ben hiç memnun değilim.
Enerji içeceği ne kadar kötü olur.
Yani bu viskiyle de karışmaz yani.
Bence
Sana onun detayını vereyim.
Ben bunu içmem. Ben küçük bardak içerim. Avradımı
Ben, ben bir şey seçeyim bakayım şuradan.
Ben hiç memnun değilim.
Abi riske atmayacaksın. Seven Days'ten Bake Rolls Pizza. E parmağım kokuyor.
Ay.
Tavuk kokusu geliyor diyorum ben. Nereden geliyor?
Öleceğim şimdi gülmekten. O deniyor.
Ha bu ne biliyor musun dayı?
Şş, durun bir dakika bir dakika.
Bunu alacaksın. Domates çorbasının içine atacaksın. Yani bu el alem bunu kahvaltı diye mi yiyor ya? Hadi Meryem seç bakalım.
Şunu seçeceğim.
Biskolata mut.
ben bunu beğenmedim ya güzel değil.
Bizim Türkiye'deki daha iyi.
Evet.
Gariban bunlar zaten ben.
Biskolatalı.
Gariban gariban. Ben abi şununla devam etmek istiyorum.
Bu ne? Fruktoza var. Fruktoz şekeridir o. Oradan bir bağlantı yakaladık. Abi size kötü bir haber geliyor ama. Komodo ejderli.
Ya bu diğerinin aynı kokusuyla aynısı.
Değil değil diye. Aynen koku aynı gibi. Ben de şuradan içeyim bakayım nasıl bir şeymiş. Bana yetmiyor.
Ben sevmiyorum böyle şeyleri ya.
Sprite.
Aa evet.
Mavi Sprite.
Sprite tadı var gerçekten.
Bir tam anlayamadım. Bir daha açayım.
Ben beğendim vallahi bu kalsın.
Aşkım hadi seçmece bunlar. Az kaldı zaten. Abi yeter artık biskoladan çalmayın ya. Biskolata.
Ay bu evde yemek yemedim ya.
Yiyeceğim.
Abi çikolatası da kötü kokuyor ya.
Çok kötü ya.
Ben çok tiklendim o karıncadan sonra.
Yenmez bu. Ya yenmez. Çikolata olduğu bile şüpheli.
Çikolatalar biraz adi.
Şey hani bayram şekerleri o- şey çikolatalar olur ya böyle.
Ama babaannelerin, ninelerin dağıttığı o dandik en ucuz çikolata.
Evet.
Yani ben markete girip en ucuz hangisi diye sorarsın ya. Ben şuna devam edeyim. Merak ediliyor baştan beri. Herkesin gözdesi. Kimse cesaret edip seçemedi.
Nestle yani bence. Al.
Bu çok güzel.
Bu benim hakkım hala duruyor. Bakayım güzelse onu da yiyeceğim.
Al al.
Ha bu çikolata güzel.
Evet.
Aa bu güzel. 13.
13 mü?
Enişte yap bakalım.
Çek bakalım enişte.
Ya bu her şeyleri kötü ya. Vallahi kötü. Ben içmeyeceğim.
Onun matematiğine bakacağım ben şimdi. Dünya kaç bucakmış göreceğiz.
Soğuk e- sıcak Efes be. Aynen.
Şişme nefes mi?
Ha, şişme nefes. Sen bakmadın ya belgesele.
Normal bira ya. Hiçbir farkı yok.
Baktım.
Şunu ben dayanamadım.
Ha espriydi.
Havaalanında biraz içtim. Çünkü uçak 4 saat rötar yapınca ve s- havaalanında şey yok.
Abi çok kötü kokuyor.
Sigara içmeye.
Sigara alanı.
Ama puf içebiliyorsun.
Aynen şey elektronik sigara içebiliyorsun.
Kaç paketi.
Ve kapalı her yerde sigara içebiliyorsun. Kafede oturur sigara içiyoruz.
Aynen kapı o yanı güzel.
Aynen.
Aynen olay.
Giydik burada Kızıl Yıldız formasını mesela. Severiz ama onun dışında Sırplar Sırplara laf atmayayım da memleket leş ya. Ben beğenmedim.
Bir de çok pis.
Pis pis sokak. Mesela Azerbaycan öyle değildi.
Şehir pis.
Azerbaycan'da var ya bir tane sigara izmariti yoktu yerde.
Azerbaycan çok temiz.
Ama burası öyle değildi.
Türkiye'den pis mi?
Pis.
Son şu kaldı. Bir de şunu denemediyseniz.
Ha şu, bunu bunlar yemez. İçecek misiniz bunu pelte?
Hayır ya.
Ben onun bir matematiğine bakayım hemen bir belini kırayım. Aa!
Bakayım ben bu meyveyi severim. Çarkıfelek değil mi bu?
Ejder meyvesi değil mi o? Yok çarkı felekmiş.
Çarkıfelek.
Çok güzel kokuyor.
Benim de burnum düştü.
Çok güzel aşkım. Çok güzel kokuyor.
Daha bak ay.
Şokla izliyorum.
Türkiye'de yiyemezsin böyle güzel bir şey. İçecek yoktur yani. Bu çok iyi.
Pork eti, pork eti.
Ye.
Pork pork her yer pork.
Merak ettim ya.
Abur cuburlarımızı yedik.
Peki bir genel yorum yapmak gerekirse Gamze Hanım'dan başlayalım. Abur cuburları nasıl? Türkiye'ye kıyasla daha mı iyi, daha mı kötü?
Hayır daha kötü Türkiye kıyasla. Ben sevmedim çoğunu.
Ee,
Cipsleri güzel sadece. Kraker gibi olanlar güzel. Tatsız tuzsuz o kadar.
ben zaten abur cuburla pek aram yok ama.
Bayağı yoktu.
Yok ben evde yemem ki. Yer miyim ben?
Hiç yemezsin.
Ya bizi burada madara ettin kes abi falan. <laughs> Bir Prenses Puff'ları güzeldi. Cevabı yemedim.
Prenses Puff.
Cevabi de 3 et karışık dana
Cevabı oranın en meşhur yemeği ama ben yemem. Aynen.
Ben yiyecektim
koyun domuz.
Biz yiyemeyiz o yüzden.
Ama karışık hepsi.
Yiyemedik.
Ben de koyun olduğu için yemedim içinde. Koyun eti yemiyorum. Onun dışında ne yedik başka? Döner iyiydi bak. Yediğimiz döner çok iyiydi.
Döner güzeldi aynen.
Orada Berlin dönerleri yapıyorlar böyle açık. O iyiydi. Ha Bloom, Bloom iyiydi ama şöyle kahvaltıya yapmak için
Makarnalar güzeldi.
Pahalıydı.
bir saat sıra beklemek istiyorsan git. Bir de şu, aynen çok pahalıydı. Yediğimiz her yer asla Bloom kadar tutmadı. Ya o şey bir sosyo kültürel köre- kölelik oraya gitmek.
Sizler arıyor.
Biz de o tuzağa düştük. Ablam sağ olsun.
Abur cuburları tabii beğenmedim yani. Rezalet. Bir Kit Kat'ı sevdim bir de şu Doritos belki yerim. Oluştu. Offside.
Yani bazı şeyleri yeni bazı ama Türkiye'ye geçemez.
Kıbrıs mı?
Geçemez evet.
Azerbaycan mı Sırbistan mı? Şu an biz üçüne gittik.
Kıbrıs.
Geçen sene içinde yani bunu da sayarsa geçen sene içinde üçüne gittik sen.
Kıbrıs.
Ama neye göre onu da belirt.
E Kıbrıs'ta her şeyi yiyebildim.
Değil mi?
Yani iyiydi.
Azerbaycan'da da ister istemez.
Azerbaycan A- Azerbaycan'da zaten hiçbir şey yiyemedim. Her şey koyun, keçi.
Sen dayı.
Bence de Kıbrıs.
Bence de Kıbrıs.
Bence de Kıbrıs çünkü kurpiyer Türkçe anlıyor.
Biz Kıbrıs aşığıyız.
Evet.
Bir de
Ha ucuz mu?
Ucuz.
Ee, yerine göre ya.
Değil abla.
Bence de yerine göre.
Ya oraya ucuz diyen adam net senede bir kere alışveriş yapıyordur.
Yerine göre.
İki, başka bir alternatif yok.
Hayır bak şöyle. Şimdi kışın gidersen yazlık şeyler aşırı ucuz.
Evet.
Tommy'den 3 tişört aldım 3000 lira.
Yazın gidersen de kışlık şeyler aşırı ucuz. Ucuzluk var ama teknoloji aynı.
Şimdi ben bir de bu pahalılıkla ilgili bir yorum yapayım.
Ha.
Seni dürteceği yeri çok iyi biliyor. Ama öyle.
Öyle.
Şimdi sen oraya turist olarak gittin ne yapacaksın?
O ne demek?
Magnet alacaksın. Değil mi? Magnet pahalı mesela.
Evet.
Hırsızlık çok çok. Onlar da abi ben burada bir saniye kesme beni. ben burada şimdi kalabalık yerlere girmeyin orada.
Kalemegdan'a.
Kalemegdan çok kalabalık sakın girmeyin hırsızlık diz boyu.
Girerseniz de çantanızı önünüze alın girin.
O şeyin altında bir kadınla çocuğu sıkıştırdılar.
Başka da yani bir yorumum yok. Benim yorumum şeyim bu kadar. Gidene saygım var ama benim tavsiyem gitmemeniz yönünde. Yani gitseniz de beklentinizin çok yüksek olmaması yönünde.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sevgili eşim ve canım gelinime teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyoruz.